Evet, lastik basınçlarımız düşmüş. Şimdi şişirelim. Aracımız otuz altı P S I olarak görünüyor. Ekrana bakıyoruz. Evet, otuz altı yaptık. Şimdi araçta bakıyoruz. Gördüğünüz gibi otuz dört. Bu demek oluyor ki bu pompanın kalibrasyonu yapılmamış. Şimdi otuz sekiz yapacağız. otuz sekiz oldu. Şimdi bakalım. Evet, otuz altı gösteriyor şu anda. otuz sekiz olduğu halde otuz altı gösteriyor. Bu pompanın, bu benzinliğin kalibrasyonu yanlış demektir. Evet, otuz sekiz ayarlı olarak hepsini şişirdik. Bakalım aracımız kaç gösterecek. Lastik basıncı için basıyoruz. Hepsi otuz altı olmuş.